Merhaba.
Ekonomik ilişkileri geliştirmek ve işbirliğini arttırmak amacıyla Mersin'e gelen Güney Afrika Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Vika Mazvi Khumalo, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Macit Özcan'ı makamında ziyaret etti.
E, Türkiye ve e, biraz sonra da kardeş şehir ilişkileriyle ilgili görüşlerimi de bildireceğim.
Güney Afrika Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Vika Mazvi Khumalo ve KwaZulu Natal Eyaleti Hükümet Direktörü Niv Ngidi ve beraberindeki heyeti makamında ağırlayan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Macit Özcan, kardeş şehir ilişkilerine çok önem verdiklerinin altını çizerken Güney Afrika ile Mersin arasında bir kardeş şehir anlaşması teklifimi hemen iletmek istiyorum. Durban ile Mersin arasında kardeş şehir ilişkilerini yapmak için çalışmalarımıza hemen başlayıp konuyu belediye meclisine taşıyalım. iki bin on dört Mart ayında yapılacak olan yerel seçimlerden sonra da çalışmalarımızı hızlandıralım dedi.
Sayın Büyükelçi buradayken, hükümet yetkilisi de buradayken Durban'la Mersin'i kardeş şehir yapmak için hemen girişimlere başlayalım. Yani biz kardeş oluyoruz.
You can follow.
Ver elini kardeş.
So uh, we, we became brother.
Ha.
Now.
Ekonomi, altyapı, tarım ve ticari işbirliği için kente geldiklerini belirten KwaZulu Natal Eyaleti Hükümet Direktörü Nive Ngidi, iki ülke arasında ileriye dönük karşılıklı işbirliği yapılabileceği konusunda hemfikir olduklarını dile getirirken aralarında birçok benzerlik bulunan Durban ile Mersin arasında kardeş şehir anlaşması için ilk adımın atılmasından dolayı çok mutlu olduklarını ifade etti.
Tabii ki biz sadece kendi eyaletimizde değil, diğer e, eyaletlerle de e, işbirliği ve e, çalışma içerisinde bu ileriye dönük gelişmeleri ve e, gelişimleri de hep birlikte takip ediyoruz.
Yapılan konuşmaların ardından Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Macit Özcan, on beş yıllık görev süresi boyunca hayata geçirmiş olduğu projeler hakkında bilgiler verirken gerçekleşen ziyaret karşılıklı hediyelerin takdim edilmesiyle son buldu.
Çok güzel.
E,
Ve oran çok teşekkür.